Mahmut abicim ne isterdiniz? Ne isterdiniz? Kahvemiz var. Limotanımız var.
Limonata. Daha hızlı olamıyorum.
Sen beni ölme- öldürmeyeceksin değil mi?
Öldüreceğim ama geleceğim oraya.
Daha git. Ha salak. Gidiyordu. Lan tamam abi, yanlışlıkla salak dedim. Aa. Adam tek taşta iki kuş vurdu lan. Hem beni öldürdü hem diğer oyuncuyu öldürdü.
Sanki buradan giremeyeceğim salak. Salak herif. Boruyu kapattı az önce salak herif be. Sen benim adamım mısın salak herif? Mal herif. Tamam. Ben senden daha güçlüyüm bir kere. Eh.
Hatta sen ona bir tane koyarsan uçar o.
Evet, çünkü ben ilk canavar olanım. Şey her her korkunç tabii oyununda ilk şey
Dur dur dur. Abi dur vallahi dur bir.
canavar olan. Hangi?
Dur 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 dur. Gelme git.
Yeşilli burada gebermiş. Sonra buradan upgrade alıp ruhu yeniden büyümüş.
Git lan.
Ya.
Abi adam bir on metrede önceden vurdu.
Abi bak.
Arkadaşlar son bir tur yapacağım.
Ben maviyim.
Bu turda da ölürsem artık bırakacağım.
Mavi nerede? Mavi el nerede?
Aa gece yaptım ben bunu yan. Aa lağıma geldim ben. Yanlışlıkla lağıma geldik.
Burada mavi el olması gerekiyordu. Şerefsizler. Eh. Adam geldi.
Abi burada hiç canavar yok.
Oo kardeşim. Kardeşim. Kardeşimi buldum. Kardeşimi buldum. Bak şuradan çıktı.
Abi herkes orada herhalde. Öldün mü?
Hayır ben...
Canavarsın, doğru unuttum. Tamam abi anladık, çok korkunçsun. Değilsin de boş ver.
Tekrar desene bunu.
Sana demedim bana o.
Ben çıkarttım o sesi.
He. O zaman özür dilerim.
Bak şu, bak o, bak şey o, bu evin zıplayan canavar oluyorsun, sonra şurada kamera açma tuşu var ya, ona basıyorsun böyle.
He tamam o, o zaman özür dilerim.
Ben sizin kralınızım. Tamam mı? Öldürürüm sizi, gebertirim ben.
Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sonraki videoda görüşürüz ve bye bye.